Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede, bir mehabet sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, 9 asrında bütün halkı, bütün memleketi. Yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor toz zaman perdesi her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan gökte kanat, yerde ayak sesleridir. Bir geliş var, ne mübarek, ne garip alem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu. Her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir. O seferlerle açılmış nice yerlerdendir. Bu sükunette karıştıkça karanlıkla ışık, yürüyor durmadan insan ve hayalet karışık. Kimi gökten, kimi yerden üşüşüp her kapıya, giriyor birbiri ardınca ilahi yapıya. Tanrı'nın mabedi her bir taraftan doluyor, bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor.
Ordu milletlerin en çok dövüşen en sarpı, adamış sevdiği Allah'ına bir böyle yapı. En güzel mabedi olsun diye en son dinin, budur öz şekli, hayal ettiği mimarinin. Görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi, seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsi tepeyi. Taşımış harcını gazilerin serdarı ile, taşı yenmiş nice bin işçisi mimariyle. Hür ve engin vatanın hem gece hem gündüzüne, uhrevi bir kapı açmış buradan gökyüzüne. Ta ki geçsin ezeli rahmeti ruh orduları, bir neferdir bu zafer mabedinin mimarı.
Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mahrurum. Bir zaman hendeseden abide zannettimdi, kubben altında bu cumhura bakarken şimdi. Senelerden beri rüyalarda görüp özlediğim cetvelin mağfiret iklimine girmiş gibiyim.
Dili bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını. Görüyor varlığının bir yere toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes, nice bin dalgalı tek bir oluyor tek bir ses. Yükselen bir nakaratın büyüyen velvelesi, nice tuğlarla karışmış nice bin at yelesi.
Gördüm ön safta oturmuş nefer esvaplı biri. Dinliyor vecd ile tekrar alınan tekbiri. Ne kadar saf idi siması bu mümin neferin. Kimdi? Banisi mi? Mimarı mı ulvi eserin? Ta Malazgirt Ovası'ndan yürüyen Türkoğlu. Bu nefer miydi? Derin gözleri yaşlarla dolu. Yüzü dünyada yiğit yüzlerinin en güzeli. Çok büyük bir iş görmekle yorulmuş belli. Hem büyük yurdu kuran hem koruyan kudretimiz, her zaman varlığımız, hem kanımız hem etimiz. Vatanın hem yaşayan varisi hem sahibi o, görünür halka bugünlerde teselli gibi o. Hem bu toprakta bugün bizde kalan her yerde, hem de çoktan beri kaybettiğimiz yerlerde.
Karşı dağlarda tutuşmuş gibi gül bahçeleri. Koyu bir kırmızılık gökten ayırmakta yeri. Gökte top sesleri var belli, derinden derine, belki yüzlerce şehir sesleniyor birbirine. Çok yakından mı bu sesler, çok uzaktan mı, Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklar'dan mı? Bursa'dan, Konya'dan, İzmir'den, uzaktan uzağa, çarpıyor birbiri ardınca o dağdan bu dağa. Şimdi her merhaleden, ta Beyazıt'tan, Van'dan, aynı top sesleri bir bir geliyor her yandan. Ne kadar duygulu, engin ve mübarek bu seher, kadın, erkek ve çocuk, gönlü dolanlar yer yer. Dinliyor hepsi büyük hatıralar rüzgarını, çaldıran topları ardınca Mohaç toplarını.
Gökte top sesleri bir bir nerelerden geliyor? Mutlaka her biri bir başka zaferden geliyor. Kosova'dan, Niğbolu'dan, Varna'dan, İstanbul'dan. Anıyor her biri bir vakayı heybetle bu an. Belgrad'dan mı? Budin, Eğri ve Uyvar'dan mı? Son hudutlarda yücelmiş sıra dağlardan mı?
Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış 200 fare gemi, yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. Bu mübarek gemiler hangi seherden geliyor?
Ulu mabette karıştım vatanın birliğine, çok şükür Allah'a gördüm bu saatlerde yine yaşayanlarla beraber bulunan ervahı. Doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı.